Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Erdoğan'ı bir yeniden refah endişesi mi sardı? Başka türlü tam da doğum gününde, yetmişinci doğum gününde hani böyle sandığa gitmezsek kaybederiz. İşte sirk cambazları, başka partilere gidip korsan siyaset yapanlar filan gibi bir konuşma yaptı. Geleceğiz, aynı zamanda şeye de geleceğiz. Bu Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum'un giderek hani belediyecilik dışında tartışmalara konu olması ve tabii Saadet Partisi ile AK Parti arasındaki tartışmalar, ama hakikaten önemli bir haberi vereceğim size. Bir Amerikalı asker yirmi beş yaşında aktif, yani şu anda muvazzaf asker, Amerika Birleşik Devletleri'nin Filistin politikasını, Gazze politikasını protesto etmek için kendisini Amerika'nın başkentinde Washington'daki İsrail Büyükelçiliği önünde ateşe verdi. Yani getirdiği yanında bir işte şişe benzini üstüne döktü, ateşe verdi. Özgür Filistin diye bağırarak, sonra feryatlar içinde, yani video görülecek gibi bir şey değil. Hani çok meraklı olanlar başka imkanlarla bakarlar, görürler. Ama işte hemen geldiler, söndürdüler. Ağır yaralı vaziyette hastaneye kaldırıldı. Bu enteresan bir şey. Yani hakikaten Amerikan sistemi içinde de Biden yönetiminin bu İsrail'e açık çek veren e, tavrına nasıl bir tepkinin büyümekte olduğuna işaret. E, biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı'nda e, İsrail yargılanıyor. Soykırım, e, Gazze'de soykırım uygulama suçuyla Güney Afrika Cumhuriyeti'nin açtığı davada e, süre vermişti. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin açtığı davada Adalet Divanı bir ay e, soykırım olmamasına karşı önlemler bize verin bir ay içinde diye. E, doldu, bugün doldu yirmi altı Şubat'ta. Fakat İsrail bugün şey açıklaması yaptı. Ee, yeni bir harekat Gazze'ye. Gazze'de bir buçuk milyon Filistinli Gazze'nin güneyinde Mısır sınırına yakın Refah şehrine sığınmıştı kuzeydeki saldırılardan. Refah şehrini e, işgal, yani oraya gireceğiz kara ve hava harekatıyla dedi. Efendim e, Amerika'dan gelen böyle yarım ağızlı ya yapmasanız ne güzel olur filan şeylerine de e, dedi ki e peki sivillere orayı boşaltmak için şans tanırız. E, bu olmasa olmaz, yani bu açık destek olmasa mümkün değil bunların olması. Amerika'nın İsrail hükümetine verdiği bu açık destek olmasa. Ama Avrupa Birliği de çatırtı sesleri geliyor gerçekten. Bakın e, Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlik politikaları yüksek temsilcisi İspanyol bu Josep Borrell.
Tanıyorsunuz, yani meraklıları biliyordur ismini. Avrupa Komisyonu Başkanı, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'i e, şuradan okuyorum tam olarak, İsrail yanlısı, fazla İsrail yanlısı duruş sergilemekle suçladı. E, dedi ki Avrupa'yı uyanmaya çağırıyorum. Avrupa'yı uyanmaya çağırıyorum çünkü bu Avrupa'yı, Avrupa değerlerini de zedeleyen bir şey. Avrupa uyanmak zorunda dedi. Bir şiddet çemberini destekleyemeyiz biz dedi. Rusya-Ukrayna örneğini de verdi ve e, tekrar ediyorum, Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlik politikaları sorumlusu Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nı, yani en üst makamlarda birkaç kişi bunlar, e, açıkça suçladı. Bu kadar İsrail yanlısı olursan kaybeden e, sadece oradaki insanlar değil, Avrupa'nın jeopolitik çıkarları da olur diye bayağı ayrıntılı bir şey. İsteyen bakabilir. Gelelim biz Türkiye'deki e, halimize. Başta söylemiştim ya, hani Erdoğan'ın bugün e, yaş günü, e, yetmişinci yaşına basıyor. Ondan sonra ha bir, bir, bir parantez açayım. Daha önceki yıllarda İslamcılar bu yaş günü kutlamalarına pek hoş gözle bakmazlardı. Çünkü bu böyle bir batılı adeti, Hristiyan adeti falan diye görürlerdi. E, tabii yani hicri takvim e, yılda on gün atıyor. Yani tam doğduğun gün hangi ayın kaçıncı günü falan diye hesaplamak miladi takvimin işi. Bunun da etkisi vardı. Fakat Erdoğan sayesinde, açık söyleyeyim, Erdoğan sayesinde bu doğum günü kutlaması hani e, Türkiye'nin tamamına artık <laughs> yayıldı. Yani e, dediğim gibi artık İslamcılar da doğum günü kutluyor. Doğum günü partileri düzenleniyor filan, biliyorsunuzdur. Her neyse, o parantezi kapatalım. Öyle bir konuşma yaptı ki e, partisinin e, il genişletilmiş il seçim başkanları toplantısında. Şimdi bakalım e, neler dedi. Bir kere e, isim vermiyor, şöyle diyor: yani AK Parti'den ayrılıp da bu partinin gölgesinde korsan siyaset yapmaya kalkanlara eyvallah etmeyiz. Şimdi burada isim vermiyor. İsim vermiyor ama açık hedef Yeniden Refah Partisi. Çünkü hatırlayacaksınız, daha önceki yayınlarımızda da belirttik. E, kendi illerinde, ilçelerindeki, bunun içinde Şanlıurfa gibi hakikaten büyük şehirler var. E, aday gösterilmeyen, Adalet Kalkınma Partisi'ne aday gösterilmeyen isimler, siyasetçiler istifa ettiler ve yeniden Refah Partisi'ne geçtiler. Erdoğan'ın bahsettiği bu. Sirk cambazları demesi de şuradan kaynaklanıyor. Diyor ki işte biz gidelim, yolunu ayırıp başka partiye gidenlerin yeri artık orasıdır diyor. Ben seçimi kazanırsam yine AK Parti'de olacağım diyen sirk cambazları diyor. Yani bunlar diyor ki şimdi işte yeniden Refah ya da başka partilerden aday oldular. Seçilip tekrar AK Parti'ye gelecekler. Ben bunları almam diyor.
Diyor ama daha önce <laughs> örnekler var. Yani AK Parti'den gidip sonra tekrar AK Parti'ye dönen örnekler var. Demek ki vaz mı geçti artık Erdoğan bundan diyeceğiz. Yoksa Erdoğan hani her yapmam dediğini sonra yapıyor. Böyle şeyleri de var. Acaba o kapıyı da mı açmış bulunuyor? O, ondan ben emin değilim. Bir, yani kendi söylediğimi de yüzde yüz eminim olarak söylemiyorum. Çünkü hakikaten daha önce pek çok kez de, yani <laughs> örnek mi istiyorsunuz? Rahip Brunson olayı. Yani al papazı ver papazı, o da terörist bu da terörist dedi. Sonra Amerikalı senatörler geldi. Abi baktık hemen e, casus işte Türkiye'yi bölecek bitirecek dediği insanı üç ay bir uyduruk ceza verdiler. Hemen aynı gün Amerikalılar aldı götürdü şeye, e, kendi ülkesine. Biz ekonomik krize bir adım daha yaklaştık o sayede. O ayrı hikaye, şimdi dalmayayım e, oralara. Ama diyor ki oy verme günü mutlaka sandığa gitmemiz lazım. Gitmezsek kaybederiz. Kimse diyor bizim kaşımıza gözümüze bakıp oy vermez, çalışacaksınız diyor. Şimdi bu söylediklerini ben birleştirince Erdoğan'ın acaba bir yeniden refah endişesine mi kapıldığı sorusunu soruyorum. Erdoğan yeniden refah endişesinde mi? Hatırlayacaksınız Fatih Erbakan, yeniden Refah Partisi lideri, kendisiyle geçen hafta bir görüşme, bir söyleşi de bulunmuştuk. Orada açıkçası biz artık bu noktadan sonra, yani yapılan pazarlıklar sonuç vermedi. İşte iki il, iki ilçenin adaylarını kendi onaylarıyla belirlenmesini istemişler. Olma, biz artık bu noktadan sonra geri dönersek ne demişti? AK Parti'nin yedek lastiği oluruz. Millet bize AK Parti'nin yedek lastiği gibi bakmaya başlar demişti. Ve bir şeyi daha söylemişti o şeyde, yani bu durumda tabii kendisinin efendim söyleyeyim AK Parti'ye destek olmaması durumunda şeyi durumunda söylüyor. İşte Ankara'da Mansur Yavaş, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu bu durumda kazanır dedi. Bu da ortalığı karıştırdı. Evet, yeniden refah içinde de bazı işte adaylar ya biz aday ol işte seçilmek ümidiyle aday olmuştuk filan dedi ama yani onların şeyini alıyor zannediyorum. Onların gönlünü alıyor bir şekilde. E, ama açıkça ne söylediği de belli. Şimdi gelelim o kısma. Gelelim e, Erbakan kısmına. Şimdi e, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu e, geçenlerde bir açıklama yaptı. Geçen hafta dedi ki iki bin altı yılında e, Necmettin Erbakan e, mahkum olmuştu.
Bu kayıp trilyon davası mahkum olmuştu. E, mahkum olur olmaz e, Erdoğan o zaman başbakandı ve e, Erbakan hocayı işte derdest etmek için evin etrafını polislerle kuşattı. Araya başkalarını soktuk. E, işte ev hapsine çevrildi. Sonra da işte Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olunca bir yasa çıktı ve işte yaş durumundan şu yaştan fazla mahkum olanlar hapsedilmez filan dedi de hoca kurtuldu dedi. Bunun üzerine Adalet Kalkınma Partisi'nden ya, ya öyle midir böyle midir hayır biz filan diye açıklamalar yarım yamalak o da gelmeye başladı. Fakat Erbakan'ın damadı o şimdi Mehmet Altınöz, İstanbul adayı, Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul adayı. Ama belli ki Mehmet Altınöz için yani ben zaten seçimi kazanacağım diye bir şey yok. O bir dava adamı. Dava adamı olarak devam ediyor. <clears throat> Doğruladı. Yani Saadet Partisi liderinin söylediğini Yeniden Refah'ın İstanbul adayı Mehmet Altınöz doğruladı. Ayrıntılar da verdi. Hocanın dedi Erbakan'ın kendi koruma polisleri vardı. Onlara ek olarak ayrı polis birliği gönderildi dedi. Hani alıp götürmek için işte bir diplomasi yaptık dedi. Biz bir trafik, telefon trafiği kuruldu da hoca hapse alınmadı dedi. Orada bir şey daha söyledi. Mehmet Altınöz daha neler var böyle dedi. Hani biz bunları söylemiyoruz ama dedi daha neler var böyle. Bunun siyasetteki anlamı şu. E biz bunları söyleyebiliriz de. Yani anlamı e, açıkçası e, bu. E, yani Erdoğan'ın hem Saadet Partisi hem Yeniden Refah ama daha çok Yeniden Refah. Buradan e, duyduğu rahatsızlık e, rahatsızlık ortada. Şimdi gelelim İmamoğlu kısmına. Şimdi Murat Kurum bir türlü bu belediye işine gelemiyor. Yani e, sonunda e, hani <laughs> bu Fatih Belediyesi'nin işte Kazlıçeşme e, neresi? Sirkeci Kazlıçeşme ra- raylı sistem açılışı bugün Erdoğan tarafından yapıldı. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ve e, Murat Kurum. Yani hani adeta Murat Kurum'u elinden tutuyor Cumhurbaşkanı, seçim gezisi yaptırıyor. Ha, böyle bir görüntü var ama Murat Kurum bundan rahatsız değil. Aman keşke her gün Cumhurbaşkanı gelse de o da bak ben Cumhurbaşkanı ile beraberim diye e, seçim gezisi yapsa. E, böyle bir şey. Bu e, açılış şey, hani İmamoğlu beni davet ettiler dedi. Hayır efendim etmedik dediler. O da dedi ki ya işte davetiye. Ya işte biz ona bilgi için verdik dedi Fatih Belediye Başkanı. E, Ulaştırma Bakanlığı bir şey söylemiyor. Ya bununla övünüyorlar arkadaşlar. E, ülke büyüklüğünde bir şehir İstanbul. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı İstanbul'un önemli bir ilçesinin önemli bir hizmeti için yapılan törene davet etmemeyi bir gurur meselesi yapıyorlar. Tabii ki etmeyeceğiz. Niye etmiyorsun?
Niye etmiyorsun? Yani <laughs> halbuki tam tersine ya işte biz hani diyor ya Erdoğan önce oy vermeyene hizmet yok dedi. Hatay'da sonra ben öyle demek istemedim. Tabii ki herkese hizmet veriyoruz dedi. Ya bunu kanıtlamanın daha güzel bir yolu olabilir miydi? Ekrem İmamoğlu'nu da çağırırsın, orada protokolde verirsin bir sandalye oturur. Sen de dersin ki bak işte hizmette ayrım yapmıyoruz. Biz herkese saygılıyız, oya saygılıyız. Öyle denmiyor. Ee, nasıl çağrılmadığı yarışına giriyor ee, Murat Kurum, e, işte e, Ulaştırma Bakanı falan nasıl çağırmadık yarışına giriyor ve Fatih e, Belediye Başkanı. Böyle bir e, dönemdeyiz. Ama e, Murat Kurum'un tabii şu andaki sıkıntısı bir türlü belediye konuşamıyor ki eski yüklerinden dolayı. Bakın bu Erzincan İliç e, işte Anagold altın madeninde dokuz işçi kaldı toprak altında. Yani insanın e, dili varmıyor. İnşallah bir mucize olur, kurtulur, kurtulurlar ama hani bu kadar gün artık zehirli toprağın altında, e, Allah kolaylık versin yakınlarına da yani e, diyelim. E, şey çıktı, yeni bilgiler çıktı. Şimdi Deniz Yavuz Yılmaz, C H P milletvekili, o bir belgeyi çıkardı. Hani o e, şeye liç dedikleri bu hani sülfürik asit ve siyanürle e, kirlenmiş toprak, onu biriktiriyorlar orada havuzlarda, çamur daha doğrusu. E, şimdi onun hani genişletme çabalarında benim ne ilgim var demişti. Ha çıkardı belgeyi gösterdi. Bakan adına diye açıkça e, imza atılmış e, orada. Yani e, Murat Kurum döneminde e, döneminde atılmış. E, sonra bir e, açıklamada maden tetkik aramadan geldi. Maden tetkik arama dedi ki şey iddiaları üzerine, hani oradaki fay hattı silinmiş. Çevre etki değerlendirme raporu sunulurken konulan haritada orada olan fay hattı yok. Yani biri silmiş onu. M T A dedi ki orijinal haritayı açıkladı. Bizim gönderdiğimiz haritada var dedi. Ha demek ki maden tetkik aramanın gönderdiği harita e, çevre etki değerlendirme raporuna kadar giderken biri tarafından o fay hattı silinmiş. Belgeye, belge üzerinde tahrifat yapılmış. Bunun Türk Ceza Kanunu'nda yeri var. Belge üzerinde sahtekarlık yapmanın, tahrifat yapmanın. Şimdi o harita üzerinde kim oynamış? Ne zaman oynamış? Oynaması için kim ricacı olmuş? Birileri ricacı oldu mu? Oynaması karşılığında o oynayan, o fay hattını silen kimse bir çıkar sağladı mı? Bunları sormayalım mı? Soracağız elbette. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.